Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Kayıt.
Merhaba.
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 Merhabalar efendim.
Bugün ne yapıyorum sizlere?
Ne yapıyorsunuz?
Kozalak tarifi vereceğim sizlere. Çocuk, evet, kozalak tatlısı.
Kozalak. Bu çam ağaçlarındaki kozalak mı?
Ona benziyor görüntüsü.
Hayır, onun tarifini niye veriyorsunuz ki? İnsanlar gider zaten çam ağacından toplar.
İşte böyle olmuyor. Oradaki yenmiyor maalesef.
Öyle mi? Yani siz yenen kozalaktan yapacaksınız.
Evet. Aynen, yenen kozalaktan yapıyorum.
O zaman buyurun efendim.
Çok lezzetli, çocukların ve bizlerin çok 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 beğendiği ve vitamin deposu bir kozalak tarifi veriyorum. Hemen veriyorum. Burada üç kaşık tereyağımız var ve bunu şu anda eritiyoruz. Sırasıyla daha sonra hepsini size söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle söylemek daha şey, çünkü malzememiz az olduğu için başkanım, o yüzden öyle yapayım dedim.
Peki.
Tek tek söylemedim. Şimdi sırasıyla söyleyeceğim. üç tane tereyağımızın üzerine böyle parçaladığım yedi tane metro çikolatamız var. yedi tane metro çikolatamızı eriyen yağımıza ilave ediyoruz ve bunu çok yavaş koyuyorum ve eriyene kadar bunu karıştırıyoruz.
Metrolar yağın içinde eriyecek.
Eriyecek. Evet.
Peki siz onu eritirken ben de size birkaç soru sorsam.
Çok zor olmasın yine.
Yok yok, çok kolay. Bu metrodan mı oluyor sadece? Başka bir çikolata çeşidi kullanabilir mi bunda?
Ee, bazı kişiler Snickers'tan da yapıyor. Bu içi, bu pirinç tanecikli olan herhalde yanılmıyorsam ondan da.
Evet.
Ama normalde ben bunu tercih ediyorum. Bunu da daha lezzetli oluyor.
Daha lezzetli oluyor.
Artı e, şimdi zaten biraz sonra göstereceğim size mısır gevreğimizi ben bununla yapıyorum ve genelde bununla beğeniliyor. Bu top top mısır gevreklerinden de oluyor. Ama benim yine tercihim bundan yana.
Anladım. Peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Buyurun.
<laughs> Annem de mışıl mışıl uyuyor.
Evet sevgili dostlar, e, annemiz bize misafir. E, ama şu an kendileri e, akşam uykusuna yattı. O yüzden sohbetimize katılamıyor.
Çikolatalarımız da erimiş bulunmakta. Onun üzerine de üç yemek kaşığı balımızı ilave ediyoruz.
Peki bal yerine başka bir şey kullanmak olur mu?
Maalesef olmuyor başkanım.
Bal hem tat versin hem de birbirine böyle yapıştırma özelliği mi olsun?
Evet, evet, aynen öyle. Bunu hemen şöyle biraz karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Kenara alacağız ve mısır gevreklerimizi öyle koyacağız. Karıştırdım. Kenara alıyorum. Çikolatalarımızın üzerine şöyle mısır gevreğimiz var. iki yüz elli gramlık mısır gevreğimizi hemen ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İyice birbirine yediriyorsunuz.
Değerli dostlar, evet dışarıda köpeklerin sesi geliyor. Onlar bizim köpeklerimiz. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Ee, iki tane köpeğimiz var. Biri Rüzgar, diğeri Karam. Şefim, Karam çok nazlı ama ya.
Çok, çok, çok. Yine
Yani böyle inanılmaz nazlı.
hem de nasıl? Hiç annesine çekmemiş.
Ya gerçekten yani. <laughs> Geçenlerde e, ayağı aksıyordu. Biz de panik yaptık tabii, acaba bir şey mi oldu falan diye. E, veterinere götürdük. E, ne dedi veteriner şefim?
Çok nazlı, çok kibar dedi.
Çok çok nazlı dedi, çok kibar dedi. E, bir ara size e, öyle çekimler de yapacağız inşallah dışarıda.
İnşallah. Evet.
Karam ve Rüzgar'ı göstereceğiz.
Evet, onları da tanıştıracağız.
Evet.
Ben bunu ilk evlendiğim zamanlarda böyle çok günler günler yapardık başkanım. O zaman Zülfiye abla diye bir ablamız vardı. Ondan öğrenmiştim. Ve kime verdiysem bu tarifi bayıldı herkes.
Ama güzel oluyor.
Çok, çok güzel oluyor. O zaman günler günler çok yapardık.
Bir de şey, e, yani hem ekonomik de, yani çok pahalı bir e, şey yok.
Evet. Yok.
Yani malzemesi yok.
Malzemesi.
Yani sonucunda dört beş tane metro, çikolata, işte bir miktar bal, e, birazcık katı yağ, bir de o mısır gevreği ile beraber çok daha ucuza mal edip en azından böyle akşamları ağızlarınızı tatlandıracak bir tatlı.
Aynen. Evet. O kadar. Gevreği o kadar. Evet.
Hem de kolay.
Fincanımı şöyle çok az bir suyum var e, kasede. Öyle ıslatıyorum başkanım. Bu şekilde kaşıkla koyuyoruz ve şöyle kek kalıplarına şu şekilde ters çeviriyoruz.
Şöyle ortalayayım. Şöyle bir görüntüde. Daha sonra zaten göstereceğim size. Yine çok hafif ıslıyorum.
Fincanı ıslamanızın sebebi yapışmasın.
Daha kolay çıksın diye. Evet.
Aynı zamanda yap-, yapışmasın.
Aynen.
Değil mi? Yani yapışıp sonra zorlanıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Şöyle biraz bastırıyoruz. Ve kek kalıbına ters çevirip şu şekilde çıkarıyoruz.
Bir kozalak görüntüsü sağlıyorsunuz.
Evet.
Çok iyi. Evet, bu şekilde bütün yapmış olduğunuz malzemeyi herhalde oraya dizeceksiniz.
Evet, bu şekilde diziyoruz.
Değil mi? Peki sonra bunlar
Afiyetle yenecek.
afiyetle yenecek.
İşte böyle gördüğünüz gibi kozalaklarımız ağza layık, çıtır çıtır, kıyır kıyır çok lezzetli bir tatlımız oluyor.
Şefim görüntü oldu da güzel oldu ama.
Evet.
Yani görüntüsü de e, bence hani göz gözü doyurma açısından güzel oldu. Bu arada annemiz uyandı. Günaydın anneciğim.
<laughs>
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi yayına alamadık.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere.
Aa, anneme yemek yaptırabiliriz.
İnşallah.
<laughs> Anneme.
Evet, annemin yemekleri gerçekten güzeldir.
Çok.
Her her annenin yemekleri evladına göre güzeldir ama e, benim için de gerçekten annemizin yemekleri güzeldir.
Hani ben söylüyorum zaten burada. Bunu annemden öğrendim. Bunu Cahide annemden öğrendim. Söyle. Hiç beni dinliyor musun anne?
Sağ ol. Ne yavrum?
Dinliyorsun değil mi beni?
Dinliyorum tabii.
Annem de bana evet çok sıkı takipçimdir.
Sen yemekleri de güzel yavrum.
<laughs> Ama çünkü senden öğrendiğim için.
Allah'ım gelin kaynana iltifatları birbirlerine.
Ama gerçekten annemden öğrendim.
Yok yok, doğru söylüyor. Evet, evet.
Ben o zaman çocuktum, çalışıyordum annemden, hani sabah çıkıp akşam geliyordum ve e, sen annemin eline alışkın olduğun için de yani ben anneme
Evet. Evet. Evet.
Yok yok, aynı yapıyorum yani.
sordum.
Fazlasını yapıyorum, eksiğini yapıyorum.
Yok, yok senin eline su dökülmez annem.
Yeter mi o da iltifatlar birbirinize?
Yetti. <laughs>
<laughs> Gelin kaynana iltifatları ama e, yok arkadaşlar, gerçekten e, şaka, muhabbet, e, espri bir tarafa, annem gerçekten e, Birgül'ü, Şaşkın Şefinizi e, bir kızı gibi sever.
Evet.
E, Şaşkın Şef de
Evet, evet.
Ben de.
e, annemi e, kendi annesinden farklı tutmuyor. Allah ağızlarının tadını bozmasın.
Amin cümlesini yavrum.
E, ben buradan da bir mesaj vermek istiyorum. Madem öyle sohbet açıldı. Değerli dostlar, Şaşkın Şef e, gerçekten e, Biz ilk evli, evlendiğimiz yıllarda e, hemen hemen bütün yemekleri e, anneme sordu.
Evet.
E, çünkü e, benim biraz damak tadım farklıdır. Yani kolay kolay böyle alışkanlıklarımdan vazgeçemem.
Gurme.
E tabii şimdi bir evlat olarak da yani ortalama yirmi beş otuz yaşında evlendiyseniz, hani genel konuşuyorum, otuz sene aynı evde aynı elden çıkan yemekleri yiyorsunuz. E bir anda farklı bir ortama gittiğiniz zaman zorluk çekiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Ama e, sevgili Şaşkın Şef sağ olsun bu konuda bana hiç yabancılık çektirmedi. Bütün yemekleri hemen hemen anneme sordu. Annemin yemekleri ne yaptı? Ben de alıp çantamı ben anneme gidiyorum demedim. <laughs> Pardon, valizimi, valizimi alıp ben anneme çorba içmeye gidiyorum demedim.
<laughs> Allah'ım ya.
Evet şefim, son olarak sözlerimizi
Evet. Evet.
bitirelim isterseniz.
Ee, bugün de bir videonun sonuna geldik diyoruz.
Buyurun.
Bunu da mutlaka denemenizi istiyorum. Ee, çok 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 güzel bir tatlı. Afiyet olsun diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'ları unutmayın. Videomuzu izleyin ve görüşmek üzere diyorum.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımızla kendinize iyi bakın ve bizlere sahip çıkın. Görüşmek üzere.